Sonuçta benim oraya geleceğimi bilerekten çıkmış.
Tamam, yangına Allah'ın adaleti diyorsunuz ya.
Bunu biliyorum.
Hangi konuda adalet tecelli etti onu merak ediyorum.
Eşimin beni oraya götürmemesi gerekiyordu. Beni zaten zorla götürdü. Kadın sığınma evinden çıkartıp götürdü. Ben oraya gitmek istemediğim için eşimle kavga etmiştim. İşte geleceksin, işte tekrar deneyeceğiz, orada olacak, işte çocuklarım için bilmem ne falan diye böyle biz tartıştık eşimle. Ben kadın sığınma evine gitmiştim. Kadın sığınma evinden annemi ikna ederek annemle beni aldılar o eve. Ben ağlaya ağlaya geldim yani çocuklarımı çocuk.
Siz annenizle küs değil miydiniz?
Evet, küstüm.
Annenizi ikna edip nasıl annenizi alıp?
Annemle görüşüyormuş zaten eşim. Arada bir bayramda, seyranda.
Ya babanızı ikna ediyor ya annenizi ikna ediyor.
Hayır, annem
En başında da babayı. Peki o yangınla ilgili kayınvalideniz, kayınpederiniz, yani onun annesi babası sizden şikayetçi oldu mu?
yok, olmadı.
Öyle bir şikayetleri olmadı mı?
Yani olsalardı duyardım bu zamana kadar.
Anladım. Sonra ne oldu?
Yani şikayetçi olsalardı herhalde hani 5 ay geçti, bir kağıt, bir evrak, bir şey gelirdi. Bir de yani benden niye şikayetçi olsunlar ki? Ya zorla gittim oraya diye evi mi yakmam gerekiyor? Evi mi yakmalıyım çocuklarım içindeyken? Öyle mi düşünülmesi gerekiyor? Orayı anlayamadım yani.
Yo hayır, merak ettim sadece, böyle bir şikayetçi olma durumu var mı? Orası böyle karışık ve şey geldi bana, gizemli geldi o anlatımınızdan da, yani hem Allah'ın adaleti diyorsunuz, bir taraftan onaylıyorsunuz o yangını, yani öyle bir yangın.
Hayır, ben eşime göre yani bana da çok gaddar davrandı o eve gitmem konusunda. Zaten nikah kıymamışsın. Zaten aramız iyi değil. Yani sürekli nikah yüzünden sürekli tartışmalar yaşıyoruz. Yani zaten beni oraya götürmeni istemiyorum. Sen beni zorla götürüyorsun. Bir de üstüne yıllardır görüşmediğim annemle karşıma çıkıyorsun. O şekilde beni ikna ediyorsun duygusal yönden. Hani annem git kızım çocukların için falan dedi. Öyle gittim yani. Bana göre eşime karşı Allah'ın adaleti. Eşime karşı yapmamalıydı. Bana da yapmamalıydı. O kadına da yapmamalıydı.
Sonra ne oldu peki?
Zaten ev yandıktan birkaç gün sonra işte biz tartıştık. Ben kalamayacağımı söyledim. Çocuklarım da içindeydi çünkü zor çıkardım. O şekilde bir sabah saat 7.30'da üzerimdeki kıyafetlerle kapıya konuldum.
Niye tartıştınız?
Git o zaman ama çocuklar kalıyor dedi.
Tartışma neydi?
Evin yanması.
Ha, yani o sizi mi suçladı?
Eşyaları beni suçlamadı. Ben onu suçladım. Ev de yandı. Yani daha ne bekliyorsun bu ilişkiden?
Ha, siz bunu bir işaret olarak mı gördünüz evin yanması?
İlahi bir işaret geldi diyorsunuz. Yani evde yandı, artık belanı da buldun, daha ne bekliyorsun benimle evlenmek için mi dediniz siz?
Öyle demedim. Öyle deseydim tekrar nikah isterdim. Beni bırak dedim. Sal.
Sal beni dediniz.
Evet.
Evde yandı, beni de sal dediniz. Çok acayip. Peki o da saldı ama.
Evet.
Normalde hiç salmayan adam bu tartışmanın üzerine saldı ilk defa.
Evet, saldı. Evet, hiçbir kelime bile etmeden.
O da sizi rahatsız etti. Yani bir tarafıyla da kal demesini mi beklediniz aslında o tartışma sırasında?
Hayır, çocuklarımın vermesini bekledim.
Niye, hangi gerekçeyle çocukları bırak kendin git dedi size? Niye çocukları vermedi?
Yapamazsın, başaramazsın dedi. Bu yaştan sonra hani maddi imkanlar yönünden.
Neyi başaramayacakmışsınız? Ha, anladım.
Yani sonuçta ailemle küsüm. Hani şimdi çıkıp gidiyorsun ama tabii ki cüzdanımı, çantamı, hiçbir şeyimi almadan çıktım. Yapamazsın, başaramazsın dedi.
Bakımını üstlenemezsin.
Çocukları da kendinle birlikte perişan edersin. Vermiyorum çocukları dedi.
Hanife Hanım şimdi nasıl geçiniyorsunuz?
Nasıl?
Nasıl geçiniyorsunuz? Önce bir işiniz vardı evlenmeden önce. Şimdi geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi ben evden çıkarken aracımla çıktım.
Hı hı.
Annemlere gideceğim diye. Aracımı sattım. O şekilde bir ev düzdüm kendime.
Evet.
Eşyalar aldım.
Kardeşiniz destek veriyor mu? Hani bu aşkınıza destek verdi ya başlangıçta. O da size destek veriyor mu?
Vermiyor çünkü onların yanına gitmedim. Annemler Afyon'dalar. Afyon'un bir ilçesinde yaşıyorlar. Ben Afyon merkezdeyim. O Bursa'da olduğu için herhangi bir destek vermiyor. Zaten destek de istemedim. Sonuçta bu evlilik, bu ilişki benim hatamdı. Onlar eşime yardımcı olmuş olabilirler ama hiçbir şekilde ben ne maddi ne manevi daha telefon açıp konuşmadım yani, öyle söyleyeyim.
Peki bu 7 ay önce oldu değil mi? 7 ay önce sizi evden attı.
5, 5,5-6 ay oluyor, evet.
Oluyor.
Aha.
Sonra siz aslında Mikail'in annesi...
Evden atmadı. Ben gideceğim, burada yaşamaz falan diye tartışırken o da evet dedi, ittirdi beni.
Hayır, demin kapının önüne koydu dediniz ya.
Tamam çık git o zaman dedi, ittirdi beni. Ben de arabamın anahtarını aldım ve çıktım.
Anladım, yani kapının önüne koydu dediniz diye söyledim az önce.
Evet öyle, evet ittirdi yani.
O hissi yarattı sizde. Peki şunu merak ediyorum.
Aha, o hissi yarattı bende, evet.
Annesiyle konuştunuz mu sonrasında Gülten Hanım'la?
Yok, annesiyle konuşmadım.
Hiç konuşmadınız mı?
Konuşmadım çünkü telefonlarıma evet ulaşamadım.
Açmıyor. Yani siz oğlundan ben senin ayrılmak istiyorum falan diye bir konuşma hiç yapmadınız mı Gülten Hanım'la? Ben senin oğlundan ayrılmak.
Yaptım.
Nasıl bir konuşma? O zaman bu kavgadan önce.
Kadın sığınma evine gittiğim zaman ve de mide kanaması geçirdiğimde annesi beni aradı.
Ha.
İşte gel kızım, bizim yanımızda daha iyi olacaksın. İşte hani ilk gelinimiz de gitti, o da işte yerine yerleşti falan diye konuştuğumuzda Ben gelmeyeceğimi söyledim yani, istemediğimi söyledim. İşte çocukların için falan diye o zaman öyle bir konuşma olmuştu.
Peki hiç şöyle bir pazarlık geçti mi aranızda? Yani eğer sen Mikail'den ayrılırsan ve Afyon'a dönersen ben sana bir ev alırım falan gibi bir şey geçti mi?
Evet, biz Mikail'le benim bir ara çok ciddi anlamda tartıştık. Bu eşinin mesajlarıyla alakalı falan işte. O zaman Afyon'a annenin yanına git, hani bir ev alalım sana. Sen de orada işte ilk gelinimiz bizim yanımızda nasıl oturduysa sen de annenin babanın yanında orada otur. Hayatına idame ettir falan diye. Evet, öyle söylemişlerdi ama zaten ben öyle bir şey istemedim, istemiyorum. Evet, zaten benim çocuğum vardı ve de küçüktü. Hani gidemezdim.
Ama siz böyle bir şey kabul etmişsiniz de eşiniz reddetmiş diye ben duydum. Yani siz aslında kayınvalidenizin bu teklifini kabul ediyorsunuz. Tamam, bir ev alın.
Bu en son tartışmamızda, yani Bademli'ye gitmek istemediğimde bana erkek kardeşi işte biz sana hani ev alalım orada Afyon'da yaşa diye, o zaman kayınvalidem değil.
Ha, onu kabul ettiniz ama Mikail Bey mi reddetti bu sefer de bunu? Ben bunu yapmam mı dedi.
Gidemez dedi. Aile işime karışmayın, yardım etmeyin, gidemez dedi.
Bu arada sizin kardeşinizi falan da dövmüş galiba.
Evet, evet. Aha.
İddianıza göre ne zaman oldu o şiddet olayı?
İşte Bademli'ye gitmek istemediğim dönem oldu. Yani o konuta gitmek istemediğim dönem oldu. İşte ev teklifi kaynımın o zaman oldu. Gidemedim çünkü yani göndermedi, tehdit etti beni sürekli.
Neyle tehdit ediyor?
Çocuklarımla yani oraya gidip yerleşmek zorundayız. Annemlerin yanına gitmek zorundayız diye. Çünkü hani sen oraya geleceksin diye, sen rahatsızsın diye, senin iyi olman açısından çocuklar büyürken annemle babamın yanında eğitim alsın diye işte hani bizim ben Afyonluyum kendim, o Muşlu. Yemek yapmayı falan ben ilk başlarda hiç bilmiyordum. Yani ciddi anlamda hani yardımcılarım falan şey yapıyordu. Ama çok ağır yemekleri var, çok değişik yemekleri var. Mesela benim çocuklarımı gördüm ben şu an çok kilo almışlar, çok güzelleşmişler. Yemek kültürleri falan farklı yani. O yüzden de oraya gitmemi çok istiyordu. Hani çocuklar açısından iyi olacak, iyi olur diye.
Yani çocuklar iyi beslenir.
Çocuklar iyi beslenir. Çocuklar akraba, çünkü orada hepsi kayınlarımın çocukları falan olduğu için hepsi de benim çocuklarımla yaşıtlar. Hani yalnız kalmazlar.
E bunu güzel bir şey olarak anlatıyorsunuz şu anda.
Çünkü
Çok güzel bir şey olarak.
o öyle anlattı. Ona rağmen gitmek istemedim, gitmedim. O yüzden kardeşimi darp etti. Çünkü ben bavulumu hazırlayıp çıkıyordum kardeşimle birlikte. Geldi. Enişte biraz gidelim hani ablam bir düşünsün falan diye. Kardeşimi darp etti. Öyle.
Hanife Hanım, anlatımlarınızdan yani eşinizin sizi tamamen yönlendirdiği, resmen sizi bir robota dönüştürdüğü gibi bir izlenim edindim ben.
Yani
Yani artık sizin kararlarınız yok da resmen sizin yerinize o düşünüyor ve siz bundan mutlusunuz, rahatsınız yani.
Yo öyle değil. Ben belli bir zaman sonra zaten evet kendimi tam teslim ettim ona. Doğru. Çünkü neden? Ciddi anlamda yardımcılarım da bağlansın anlatsınlar. 3,5 ay hiç dışarıya çıkmadığımı bilirim. Bazen 8 ay hiç dışarıya çıkmadığımı bilirim.
niye?